Fatiha, Ayetel Kürsi, Şehidallah, Kullam. Beş vakit namazdan sonra ben yani devamlı okumaya gayret ederim. Bunlar çünkü arş-ı alaya tutundular bunlar. Arş-ı alaya tutundular, dünyaya inmek istemediler. Ya Rabbi sana isyan edecek günahkar kullarına mı bizi indiriyorsun? Allah Teala da buyurdu ki ben sizi indiriyorum, kullarım günahkardır ama eğer siz o kullarıma inerseniz, onlar sizi okurlarsa sizin hürmetinize benden kim ne isterse ona vereceğim. Neden sığınırsa sığındığından koruyup muhafaza edeceğim. Ve ona her gün 70 kere nazar ve tecelli edeceğim onu okuyanlara, sizi okuyanlara. Yani onlara Mevla Teala özel faziletler yükledi. Onlar da razı oldular bize inmeye. Azamu şehadetin fil Kur'an. Kur'an'daki şahitliklerin, Allah'tan başka ilah olmadığına dair şehadet kelimelerinin, Kur'an'daki şehadet ayetlerinin, tevhid ayetlerinin en büyüğü, ondan büyüğü yok. Şehidallahu'dur diyor hadis-i şerifte. Gökler yere iner. Zaten uyumadan evvel okursan 70 melek. Ben şimdi ikinci ciltte de var, üçüncü ciltte de gelecek, dördüncü ciltte hep şehidallahu her yerde var. Kulillahümme ismi azam gizlidir. Kulillahümme malikel ismi azam. Allah'ın en büyük ismi Kulillahümme mülk, Kulillahümme malikel mülk tü'til mülke men teşâ devam eden iki ayet. Bu iki ayette Allah'ın en büyük ismi gizlidir. Peşine ne dua ederse secdesi kabul olur. Faziletleri bitmez tükenmez.